Bugün masamızda Nobel ödüllü, sıra dışı fizikçi Richard Feynman'ın kendi kaleminden çıkan Eminim Şaka Yapıyorsunuz Bay Feynman kitabından seçtiğimiz çarpıcı anılar var. Sizin için bu zengin malzemeyi hani biraz didik didik ettik diyebiliriz.
Feynman dediğimizde aklınıza sadece kuantum fiziği gelmesin tabii. Kaynaklarımızda da gördüğümüz gibi o aynı zamanda inanılmaz meraklı, biraz kural tanımaz, otoriteye meydan okuyan ve yani hayatı dolu dolu yaşamış bir karakter. Biraz muzip, fazlasıyla da zeki.
Amacımız da tam olarak bu aslında. Feynman'ın bu maceraları üzerinden onun dünyaya, öğrenmeye ve bilime nasıl baktığını biraz daha anlamak. Sizin için öne çıkan, belki de hani hayatınıza dokunacak fikirleri ve hikayeleri ayıklamaya çalıştık. O zaman Feynman'ın dünyasına şöyle bir dalalım, ne dersiniz? Feynman'ın farkı sanki daha çocukken belli oluyor gibi, değil mi? Kendi kendine pille, zille odasına hırsız alarmı yapıyor.
Evet.
Ailesi gece sessizce odaya girince alarmın ötmesiyle "çalıştı" diye havalara uçması, bu bile bize bir şeyler anlatıyor sanırım.
Kesinlikle anlatıyor. Bu sadece bir çocukluk hevesi değil bence, onun temel yaklaşımını gösteriyor. Bir fikrin varsa dene, çalışıp çalışmadığını gör. Yani teoriyle yetinmiyor, ellerini kirletmekten çekinmiyor. Bilgi onun için soyut bir şey değil, doğrudan deneyimlenecek, test edilecek bir araç. Evdeki o küçük laboratuvarı bunun en güzel kanıtı bence.
Bir de şu meşhur radyo tamiri hikayeleri var. Başta basit arızalarla başlıyor, sonra işi ilerletip kendine ölçüm aletleri bile yapıyor. Ama beni en çok güldüren o depresyon dönemindeki anısı. Adam şüpheyle bakıp "Ne yapıyorsun öyle?" deyince sakince "Düşünüyorum" cevabı vermesi. Çok iyi.
Hı hı. Ve sonra sadece birkaç lambanın yerini değiştirerek radyoyu çalıştırması. İşte burada kritik nokta radyo sahibinin şaşkınlığı. Düşünerek radyo tamir ediyor. Bakın, Feynman için düşünmek, analiz etmek sürecin doğal bir parçası iken başkaları için bu bile olağanüstü. Problem çözmenin sadece teknik bir beceri olmadığını gösteriyor bu. Asıl olayın problemi doğru anlamak ve zihinsel olarak modellemek olduğunu gösteriyor bu basit olay bile.
Evet, çok ilginç gerçekten. Bu pratik zeka sadece alet edevatla sınırlı değil ama. MIT'teki yurt anısı mesela, oda arkadaşları kapıyı açık bırakmasından bıkan birinin kapıyı söküp götürmesi üzerine Feynman ne yapıyor? Gidip diğer kapıyı da söküp saklıyor.
Tam bir Feynman hamlesi. Yani acayip bir durum. Herkes ilk kapının peşindeyken ikinci kapının da yok olduğunu fark edince ortalık iyice karışıyor tabii.
Evet.
Bu sadece bir yaramazlık mı peki? Bence değil. Durumu analiz ediyor ve kimsenin beklemediği, absürt ama kendi içinde bir mantığı olan bir çözüm üretiyor. Tabii burada çözüm kaosu artırmak oluyor biraz. Kuralların ya da beklentilerin onu nasıl sınırlamadığının harika bir örneği bu.
Üstüne bir de yurt toplantısında kapıyı çalan kimse o bir dahi olmalı diye dalgasını geçmesi de cavaşsı yani. Peki bu farklı düşünme hali öğrenme şekline nasıl yansıyor? MIT'deki o ders mesela. Hani kimsenin çözemediği problemi telaffuzunu bile bilmediği bir formülle çözmesi.
Evet, Bernoulli eşitliği olayı. Telaffuzunu bilmiyor çünkü ansiklopediden okumuş, derste görmemiş ama prensibi anlamış, işte bu çok önemli. Feynman'ın için bilmek, kelimeleri veya formülleri ezberlemek değil. O bilginin ne işe yarayacağını, hangi durumlarda kullanılabileceğini kavramak demek. İster Bernoulli deyin, ister başka bir şey. Prensip çalışıyorsa gerisi teferruat onun için.
Bir de makine çizimi dersindeki o keşif anı var. Fransız eğrisinin en alt noktasındaki teğetin yatay olduğunu fark edince sınıftakiler heyecanlanıyor. Bu basit bir şey değil mi aslında matematiksel olarak?
Matematiksel olarak evet, yani türevin sıfır olduğu temel bir ilke. Ama Feynman'ın burada işaret ettiği şey çok daha derin bence. İnsanlar bir bilgiyi soyut olarak bilseler bile farklı bir kılıkta karşılarına çıktığında tanıyamayabiliyorlar. İşte buna bilginin kırılganlığı diyor. Bilgi, öğrenildiği bağlama hapsoluyor sanki. Einstein'ın asistanının roket problemini çözerken temel fizik prensibini tanıyamaması da aynı durum aslında.
Çok doğru. Bu anlayış onun eğitim sistemine yönelik sert eleştirilerini de beraberinde getiriyor haliyle. Özellikle Brezilya'daki deneyimi çok çarpıcı. Öğrenciler formülleri ezbere biliyor, tanımları harf harfine söylüyor ama...
Ama işin özünü, yani neden öyle olduğunu anlamıyorlar. Polarize ışık deneyinde olduğu gibi. Tanımı ezberlemişler ama basit bir deneyle gösteremiyorlar. Veya şu triboluminescence örneği. Kitaptaki tanımı okuyup resmen isyan ediyor. Fen bunun neresinde? Yok. Sadece bir kelimenin başka kelimelerle ifadesi bu. Doğayla ilgili hiçbir şey yok diyor. Çok net.
Peki çözüm ne Feynman'a göre? Ne yapmalı?
Çözüm basit aslında. Doğayı gözlemlemek, deney yapmak. Yani karanlıkta bir penseyle şekeri ezip çıkan o küçük ışığı görmek, triboluminescence tanımını ezberlemekten çok daha değerli onun için. Bilim kelimelerle değil, deneyimle öğrenilir, diyor özetle. İşte keskinleşmiş içgörü bu. Bilim kelimeleri değil, dünyayı anlamaktır.
Tanımı bilmek değil, şekeri ezip ışığı görmek önemlidir.
Bu eleştirel bakışını Kaliforniya'daki Okul Kitapları Komisyonu'nda da görüyoruz, değil mi? Yeni matematik adı altında sunulan kitapları incelerken resmen dehşete düşüyor. Yararsız egzersizler, anlamsız tanımlar.
Evet. Çocuklara farklı sayı tabanlarını veya küme teorisi sembollerini ezberletmeye çalışıyorlar ama matematiğin ne işe yaradığını, kavramların gerçek anlamını vermiyorlar. Kitaplar renkli resimlerle dolu ama içi boş maalesef. Daha da vahimi, komisyondaki diğer üyelerin bu boş kitaplara bile onay vermesi. Sistemin nasıl yüzeyselleşebildiğini, insanların anlamadan yapıyormuş gibi davranabildiğini gösteriyor bu durum. Bu, onun deyimiyle bilimin sadece şeklini taklit etmek ama özünü kaçırmak demek. Kargo tarikatı bilimi diyor buna.
Çok çarpıcı bir benzetme. Feynman'ın merakı sadece fizikle, matematikle de sınırlı kalmıyor ama. Kendi zihninin işleyişini bile bir deney alanı olarak kullanıyor. Uykuya dalma süreci, rüyalar, bunları incelemesi de çok ilginç.
Hem de nasıl? Neden meraklandığıma meraklanırım diyor ya, işte tam olarak o durum. Bilincin uykuya geçerken nasıl değiştiğini, düşüncelerin nasıl görüntülere dönüştüğünü anlamaya çalışıyor. Kendi üzerinde deneyler yapıyor. Rüya gördüğünün farkına varıyor, hatta rüyalarını kontrol etmeye çalışıyor falan.
Rüyalarında renkleri, hareket algısını, korkuyu deneyimlediğini anlatıyor. Hatta bir keresinde rüyasında gördüğü mayolu kızların olduğu vagona geri dönmeye çalışıp keman çalan yaşlı adamlarla karşılaşması gibi komik detaylar da var. Eğlenceli bir yanı da var işin.
Kesinlikle. Bu sadece merak değil, aynı zamanda her şeyi anlama ve sorgulama tutkusu. Kendi zihninin sırlarını bile çözmeye çalışıyor. Hatta arkadaşının rüyaların yorumlanabileceği iddiasını bile test ediyor. O gördüğü üç top rüyasını analiz edip rüyadaki sembollerin, hani beyaz, yeşil, gri toplar, hayatındaki gerçek kişilerle bağlantılı olabileceğini fark edince şaşırıyor.
Kimdi onlar?
İşte üniformalı eşi, yeşil elbiseli kız arkadaşı, gri elbiseli eski sevgilisi. Bu deneyimden sonra rüya analizinin tamamen boş olmadığını düşünmeye başlıyor.
İlginç gerçekten. Bu merak onu Brezilya'ya kadar götürüyor. Sadece ders vermekle kalmıyor, dili öğreniyor, yerel kültüre karışıyor, hatta bir samba okuluna katılıp frigideira çalmaya başlıyor.
Evet, frigideira. Yani bildiğimiz küçük kızartma tavası. Başlangıçta bayağı zorlanıyor tabii. Ritmi kaçırıyor. Hatta şef ona "O Americano quatro vez", yani yine şu Amerikalı diye takılıyor.
<laughs> Evet.
Ama Feynman pes etmiyor, sahilde tek başına pratik yapıyor. Sonunda o kadar ustalaşıyor ki başka okuldan gelen bir acemiye şef, "Sen şu Amerikalının yanına geç de frigideira nasıl çalınır öğren" diyor.
İşte bu azim. İnanılmaz.
Karnavaldaki hali de unutulmaz. Yunan kostümüyle grubun içinde yürüyor. Kaldığı otelin şef garsonu ona akşamki samba geçidini izlemesini önerince "Çok isterdim ama meşgulüm." diyor.
Hı.
Sonra garson onu gösterinin ortasında görünce yaşadığı şoku hayal edebiliyorum. "Profesör!" diye bağırıyor.
Müthiş bir an. Bu Brezilya deneyimi ona sadece frigide ile çalmayı öğretmiyor tabii. Oradaki amanhã yani yarın kültürü.
Evet, o rahatlık.
Aynen, işlerin aceleye getirilmediği, uygunsa gerisini boş ver felsefesi onu etkiliyor. Hayata başka bir pencereden bakmayı, farklı yaşam ritimlerini deneyimliyor. Yani sadece fizik denklemleriyle değil, hayatın kendisiyle de meşgul bir adam Feynman.
Sanatla ilişkisi de başlı başına bir macera sanki. Başta bende hiç yetenek yok diye düşünüyor ama arkadaşıyla girdiği bir iddia üzerine çizim dersleri almaya başlıyor.
Ve öğretmeninin yaklaşımı da tam Feynman'lık aslında. Feynman kendi çizimlerindeki hataları gösterince öğretmen "Hayır, bu çok iyi, çizgilerin farklı kalınlıkta olması monotonluğu kırıyor" gibi yorumlarla onu teşvik ediyor. Bu pozitif geri bildirim Feynman'ı acayip motive ediyor.
Ve zamanla gerçekten gelişiyor. Nesnelere farklı bakmayı öğreniyor. Sadece dış çizgileri değil, boşlukları, oranları, nesnenin iç yapısını görmeyi öğreniyor. Bir süre sonra insanlar ondan portrelerini yapmasını istiyor. Hatta bir arkadaşının eşinin portresini o kadar beğeniyorlar ki Yunanistan'daki annesine kopyasını gönderiyorlar.
Burada yine aynı temel prensibi görüyoruz. Pratik yapmak, dikkatli gözlemlemek ve işin özünü anlamaya çalışmak. Feynman, sanatın da bilim gibi kendine özgü bir görme ve anlama biçimi olduğunu keşfediyor. Başlangıçta sanat ve bilimi ayrı dünyalar gibi görse de sonradan bu ikisi arasında köprüler kuruyor, hatta bilimsel temalı çizimler yapıyor. Demek ki doğru yaklaşımla ve yeterli istekle yeteneksizim dediğimiz alanlarda bile ilerlemek mümkün olabiliyor.
Peki bu kadar meraklı, oyuncu, hani kural esneten Feynman'ın bilimsel ciddiyetle ve dürüstlükle arası nasıldı? Özellikle Los Alamos'taki atom bombası projesi gibi hassas bir yerde çalışırken.
İşte burası çok ilginç. Feynman, Los Alamos'ta sadece fizik problemleriyle değil, aynı zamanda bürokrasinin ve anlamsız güvenlik önlemlerinin saçmalığıyla da uğraşıyor. Özellikle şu meşhur kasa açma hikayeleri, gizli belgelerin saklandığı o çok güvenli dolapların aslında ne kadar kolay açıldığını fark ediyor.
Ve bunu adeta bir oyuna çeviriyor. Nasıl yapıyor bunu peki? Teknik bir şey mi?
Çok basit yöntemlerle aslında. Çoğu kasanın fabrika ayarlarıyla, mesela 25025 gibi bırakıldığını veya insanların doğum tarihi, pi sayısı gibi tahmin edilebilir şifreler kullandığını fark ediyor. Zamanla kilit mekanizmalarını öğrenip sadece son numarayı deneyerek veya tıkırtıları dinleyerek bile açmayı başarıyor. Bu sadece teknik bir beceri değil, insan davranışını ve sistemin zayıflıklarını gözlemleme yeteneği aslında.
Ama bu sadece bir muziplik mi yoksa daha derin bir anlamı var mı bunun altında?
Bence kesinlikle daha derin bir anlamı var. Bu, körü körüne uygulanan kurallara ve güvenli olduğu varsayılan sistemlere karşı bir meydan okuma. İnsanların ne kadar kolay güvendiklerini, sorgulamadıklarını gösteriyor bir nevi. Oak Ridge'de General'in kasasını açıp içine "kasa açan Feynman" notunu bırakması ya da güvenlik şefinin odasındaki tüm kasaları açıp belgeleri karıştırıp notlar bırakması, bunlar sadece şaka değil. Sanki bakın sandığınız kadar güvende değilsiniz çünkü sistemi anlamıyorsunuz ve tembelsiniz demenin bir yolu gibi.
Bu otoriteye ve varsayımlara meydan okuma tavrı bilimsel çalışmalarına nasıl yansıyor peki? Bilimsel dürüstlük konusunda ne düşünüyor? Bu konuda tavizsiz mi?
Bu konuda son derece hassas. Kargo tarikatı bilimi dediği bir kavram var, ondan bahsetmiştik. Yani bilimin dış görünüşünü, ritüellerini taklit eden ama gerçek bilimsel dürüstlükten ve sorgulamadan yoksun yaklaşımları eleştiriyor. Millikan'ın elektron yükü deneyini örnek veriyor mesela.
Nasıl bir sorun var Millikan'ın deneyinde? Yanlış mı bulmuş?
Hayır, yanlış değil ama Millikan'ın bulduğu değerden sonra yapılan ölçümlerin olması gerekenden daha yavaş bir şekilde bugünkü kabul edilen değere doğru kaydığını söylüyor. Yani bilim insanları farkında olmadan sonuçlarını önceki kabul görmüş değere yaklaştırma eğiliminde olabiliyorlar. Veriler önceki sonuçlara pek uymuyorsa bir yerde hata yapmış olmalıyım diye düşünüp o veriyi göz ardı edebiliyorlar. Feynman diyor ki, eğer herkes tamamen objektif olsaydı değerler daha rastgele dağılırdı zaman içinde.
Bu çok ciddi bir iddia aslında. Bilim insanlarının bile ön yargılı olabileceğini söylüyor. Vay canına.
Aynen öyle. Bu yüzden uzmanlara körü körüne inanmak yerine her zaman şüpheci olmanın ve deney sonuçlarını ve verileri mümkün olduğunca objektif değerlendirmenin altını çiziyor. Parçacık fiziğindeki tau theta bulmacası ve parite ihlali keşfi sırasında da benzer bir ders alıyor aslında. Herkesin kabul ettiği parite korunumu kuralının yanlış olabileceği fikri başta ona da garip geliyor.
Ama sonra ne değişiyor? Fikri nasıl değişiyor?
Bir deneyci arkadaşının "belki de parite korunmuyordur" sorusu ve Lee ile Young'ın teorik çalışmaları onu bu olasılığı ciddiye almaya itiyor. Başlangıçta yeni teoriyi anlamakta zorlansa da kız kardeşinin tavsiyesiyle oturup makaleleri kendi kendine baştan sona çalışarak anlıyor. Ve yine hangi deney sonuçlarının güvenilir olduğunu anlamak için uzman görüşlerine değil, güvendiği deneycilerin ham verilerine bakıyor. İşte bu onun bilimsel dürüstlük anlayışının temel taşı. Kendi gözlerinle gör, kendi aklınla hesapla, başkalarının söylediklerine hemen inanma.
Richard Feynman'ın hayatından aktardığımız bu kesitler, gerçekten radyo tamirciliğinden samba derslerine, rüya analizinden kasa açmaya, oradan da kuantum elektrodinamiğine uzanan inanılmaz bir yolculuk. Bize sadece parlak bir fizikçiyi değil, aynı zamanda hayatı sonuna kadar merak eden, sorgulayan, eğlenmeyi bilen ve dürüstlükten ödün vermeyen birini gösteriyor. Çok yönlü bir karakter.
Kesinlikle. Onun hikayesinden çıkarılacak belki de en önemli ders şu. Öğrenmek sadece kitaplarla, okulla sınırlı değil. Hayatın kendisi bir laboratuvar adeta. Deneyerek, yanılarak, sorgulayarak ve en önemlisi bu süreçten keyif alarak öğrenmek mümkün. Varsayımlara meydan okumak, neden diye sormaktan çekinmemek ve bilginin o kırılganlığının farkında olmak. Feynman'ın mirası belki de budur.
Peki tüm bunları dinledikten sonra siz ne düşünüyorsunuz? Feynman'ın bu kalıpları zorlayan, merak dolu yaklaşımı bugünün sürekli değişen ve bilgiyle dolup taşan dünyasında size nasıl bir ilham verebilir? Belki de hepimizin içinde rutinlerimize ve kesin bildiklerimize meydan okumayı bekleyen küçük bir Feynman kıvılcımı vardır, kim bilir? Onu ateşlemek için neyi bekliyoruz acaba?